Herkese merhaba arkadaşlar. Renkli Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir tarifim var. Elmalı kek hazırladım. E, o kadar sevildi, beğenildi ki iki gün üst üste aynı tarifi yaptım. Ama farklı kalıplarda denedim, e, sizlerin de rahat yapabilmesi için. Bir kelepçeli kalıpta yaptım. Bir de e, muffin kalıplarında yaptım. Siz hangisini isterseniz onu da yapabilirsiniz. Bütün malzemelerimiz hazırsa kekimizi yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle e, karıştırma kabına yumurta ve şekeri koyup güzelce köpük köpük olana kadar çırpalım. Sonra sırasıyla e, sıvı malzemelerimizi ve kuru, e, kuruları koyup kalıbımızı alalım. Bu arada elmaların kabuklarını soyup küp küp küçük küçük e, doğrayıp hazırlıyoruz bir kenara. Siz videoyu izlerken de ben anlatmaya devam ediyorum. Zaten ayrıntılı tarifini videonun altına yazacağım. Oradan da bakıp malzeme listesine yapabilirsiniz. Bu aşamada e, mikser bırakıyoruz mikseri ve elimizle e, karıştırıyoruz kekimizi söndürmemek için. Ben ilk önce kelepçeli kalıpta denemiştim. Sonra çok sevildi, güzel oldu ve pratik olsun e, diye sonra tekrar muffin kalıplarında yaptım. O şekilde de video ekledim size. Ona da bakabilirsiniz. Kalıba kek harcını koyduktan sonra üzerine doğradığımız elmaları. Elmaların içine azıcık tarçın ekledim. Güzel aroma versin diye. Elmaları koyuyoruz. Sonra e, üzerine birkaç tane koy, ceviz, isteğe bağlı tabii. Ceviz koyuyoruz. Sonra yüz yetmiş derecede alt üst ayarda pişiriyoruz. E, yaklaşık otuz beş kırk dakika. Soğuduktan sonra pudra şekeri eleyip servis edebiliriz. E, ben diğer muffin kalıplarında yaptığımı da e, koydum size. Ona da bakın tekrar diye. O da tek kişilik, tek porsiyonluk olunca çocuklar çok seviyor onu. Daha kolay oluyor. Aynı şekilde yaptım. Direkt kalıplara koyup üzerine elma ve ceviz koyup pişirdim. Kalıpta daha çabuk pişti tabii. O da e, otuz dakikada, yirmi beş otuz dakikada pişti. Yine siz kürdan testi yaparak fırından çıkarabilirsiniz. Çok güzel oldular. Bakar mısınız? Tarifi mutlaka videonun altına yazacağım. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz bir beğeni, bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Ee, inşallah beğenirsiniz elmalı kek tarifimi. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.